Hocam, sizin de malumunuz olduğu gibi hem ülkemizde hem dünya çapında koronavirüs pandemisi yaşıyoruz. Bu dönemde e, bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için ne gibi önerileriniz olmakta?
Evet, bu da e, son dönemde sağlıkçılara çok sık sorulan bir soru. Maalesef biliyoruz ki e, kovid on dokuz hastalığının e, tamamen tedavi eden bir tedavi protokolü henüz dünyada da ülkemizde de yok. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerini ben burada size anlatmak istiyorum. Bunlar aslında hepimizin bildiği e, ama önemsemesi gereken öneriler. Bunlardan ilki nedir? Mutlaka beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Her hafta pazara gittiğimizde en renkli besinler, sebzeler, meyveler hangisi onlardan seçmemiz gerekiyor. Özellikle kırmızı, turuncu, sarı, mor sebzeler hangisi ise poşetimize onlardan koymamız gerekiyor. Çünkü bunlar çok güçlü antioksidan besinler, takviyeler, hücrelerimizi yeniliyorlar, hücrelerimizi bağışıklıkta güçlendiriyorlar. Diğer bir önemli nokta bol su içme, günlük iki litrenin altına düşmeyecek şekilde su içmek çok çok önemli. Egzersiz bu dönemde çok önemli. Tabii kış mevsimi ve dışarı çıkmanın kısıtlı olduğu zamanlar ama evde de pekala çok güzel egzersizler yapabiliriz. Hatta yapılan çalışmalarda on dakika ev içi egzersizlerin bile yaşam süresini uzattığı gösterilmiş. Egzersiz çok önemli. Bulunduğumuz yerde küçük bir oda dahi olsa o odada bulunduğumuz yerde yürüyerek dahi egzersiz yapmış oluyoruz. Bunu aklımızdan çıkarmamak gerekiyor. Diğer bir önemli nokta ise düzenli uyku. Düzenli uyku bağışıklık sistemimiz için, sağlıklı bir beden bedene sahip olmak için, stres yönetimi için çok çok önemli. Yani günlük yedi sekiz saat uykuyu tamamlamamız gerekiyor. Diğer bir önemli nokta ise stres yönetimi. Tabii ki herkesin stres yönetimi farklıdır. E, kimi el işi yaparak stresini yönetir, kimi dua ederek, kimi yoga yaparak. Herkesin kendine göre stres yönetimini bu dönemde çok daha iyi geliştirmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.